Ne oldu kızım? Güzel kızım benim. Pamuk prensesim benim, benim küçük kızım benim, benim, benim. Oy ellerini severim, ellerini severim. Hanimiş patisi? Ay, oynamayı da çok severmiş benim kızım. Oy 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 prenses bu, prenses, prenses, güzel kızım benim. Kız bu ne yatış, ne yatış bu? Bu nasıl bir oturuş ya? Bu nasıl bir oturuş? Bu nasıl bir oyun? Ya yerim seni. Çıtır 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 yerim seni. Çıtır çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Ya yerim ben seni. Marmelat. Marmelat. Hop. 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 Hanimiş benim kızım? Marmelat. Deden sana yaş mama alsın mı? Alsın mı?